Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Haliniz, vaktiniz yerindedir arkadaşlar. Şöyle buraya ne yaptın diye sorarsanız açayım mı canım?
Aç bakayım.
Buraya çiğden az deyin arkadaşlar, azdan çiğ deyin.
Hadi okuyabiliyor mu? Ha gayret.
Şöyle bamiye pişirdim canlar.
Bamya yemeği arkadaşlar.
Az bir suluca.
Kuru mu?
He?
Kuru mu taze mi? Şey dolapta.
Dolaptan, dolaptan aşağı dolaptan. Burada da gene dolaptan şöyle Ali Efendi. Görmüş olduğunuz gibi canlarım.
Taze fasulye arkadaşlar. Tabii ki taze demeyelim.
Taze fasulye dolap işte.
Dolaptan. Patlıcan yine. Burada da kuşbaşısı var arkadaşlar.
Burada da gene şöyle
Heh. Hatice Hanım arkadaşlar artık yemeğe güzel güzel karıştırıyor.
soğan, havuç, türlü türlü.
Türlü mü?
Dördü bir arada, beşi bir arada bunun da olsun.
He.
Olur mu canlar?
Olur.
Ufak, yalnız böyle içinde şeyim yok. Yarısını bamiye koydum, soğanı Ali.
Evet. Arkadaşlar önce Hatice Hanım böyle soğanlarını
Kaklayayım.
kaklıyor.
Böyle.
Ondan sonra salçasını, ondan sonra herhalde kuşbaşı suyunu koyup ondan sonra da
Vallahi et var ya kuşbaşı, tereyağı koymayacağım hani böyle ne dersen de, tamam mı?
tamam koyma.
Koymayacağım. Karabiber var gene. Pul biber var içinde. Ondan sonra azıcık kimyon olur. Bu şekil. Mis gibi. Karnabaharla falan. Çeşit olsun dedim. Çeşit yemek.
Güzel olur arkadaşlar.
Çünkü bunlar biraz pişmiş canlar. Piştiği için soğanla havucu şöyle bir kavruklansın.
Harman ediyor.
Yok kavruklansın ikisi bir ki biraz pişsin, anladın içinde. Diri diri.
Havuç tez pişer.
Yok gene de olsun. Ne olur ne olmaz. Ama içinde böyle renk versin. Güzel oluyor. Karnabahar da zaten tez pişen bir şey canlar. Sayarsak bir, iki, bak çeşit bir, iki, üç, dört, beş, altı, <laughs> salça yedi. <laughs> Yani on çeşit diyelim. Malzeme.
Tuzu baharatta mı söylüyorsun?
Baharat. Öbür türlü
Tatlandırmaya uğraşıyoruz yemeğe diyorsun, öyle mi diyorsun?
tabii. Altı çeşit. Soğan, havuç. İçinde de daha ben bunun içine de ben biraz şöyle sarımsağını unuttuk canlar. Sarımsak soydum attım Ali. Sarımsak da var. Yok yok değil bir şey yok arkadaşlar.
Güzel oluyor. Karnabahar da içinde yakışıyor. İnşallah sizler de iyisinizdir. Vallahi Rabbim ne verdiyse sobamızı yandık.
Yaktık.
Yaktık güzel yeniden hani Silve gitti geldi işi vardı canlar. Ben de o güneşte.
Arkadaşlar yavru, minik yavrulara ekmek aldık. Süt aldık.
Aynen öyle diyorlar. Sırf vallahi onlar için gitmeyince olmuyor canlar. Bakmayınca da olmuyor. Yine diyeceğiniz köye ne tez kaçtınız diyeceğiniz bileyim. Ama yavrular var. Şeyimiz var, adını sen getirsene. Tavuklar var arkadaşlar. Olmuyor. Bir de ora bize biraz biliyorsunuz dar geliyor, üstümüz üstümüze geliyor. Onun için.
Arkadaşlar bir de bizim işimiz var, ödevimiz var derken erkenden kaçtılar.
Heh. Vallahi
Biz de dedik Hatice Hanım onlar gitmişken hadi biz de gidelim köyümüze dedik.
canları sağ olsun. Başka bir şey istemiyorum.
İyi olsunlar yeter arkadaşlar.
İyi olsunlar çocuklar.
Ağzı özü her zaman
Aynen. Mutlu, huzurlu olsunlar. Başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Allah'a şükürler olsun. İyiler.
sağ olsun. Babaanneleri de güzel ilgileniyor arkadaşlar. Allah razı olsun.
Vallahi Poyraz'a diyoruz köye gidelim diyor. Ömründen Esla diyor.
Ben diyor köye gitmem diyor.
Çünkü ışık yok diyor, internet yok doğru diyor. <laughs> Ben köye hayatta gitmem diyor. Ömründen Poyraz aman Esla diyor. Ben giderim dede diyor. Onlar da.
Onlar diyor.
Şu kuşbaşında bir boşaltsana canım. İçine sarımsaklar da atayım ben. Onu çalkarım. Salçanın tuzu var ama ben yine de şöyle az bir şey.
Kaya tuzu kullanıyoruz arkadaşlar. Doğal. Çankırı tuzu.
Baharat güzel oluyor arkadaşlar. Acı güzel olur ha bence.
Tabii ki acı kışın iyi gelir.
Bence iyi olur. Irpıkta da aman şeyde de demlikteki suyumuzu da hemen gene arkadaşlar şöyle.
Altını kıstım mı?
Bilmem, kıstın mı? Bana niye soruyorsun?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Hala.
Bir de pırasa koysaydın içine.
He?
Şaka şaka.
Burası yok. Oldu bugün de oldu. Neden olmaz? Heh.
Arkadaşlar gerçekten ekmek pek yemezsek çok güzel oluyor. Böyle Hatice Hanım onu pişire koysun.
Aynen.
Kapağını kapatsın biraz.
Tamam. Arkadaşlar türlü pişti. Şimdi şöyle biraz turşu, biraz Ali'nin turşu suyundan görmüş olduğunuz gibi. Burada da şöyle bir canım. Buraya aldım.
Evet arkadaşlar. Türlümüz.
Güzel bir şekilde.
Aslında çömleğe koyacağım, fırına süreceğim onu.
E?
Çömleğe koyacağım. E, ne pişireceğim?
Vallahi ne pişireceğim şöyle yanına.
Bulgur pilavı.
Bulgur değil. Önde tel şehriyeden bulgur olsun dedim. Ne yapayım ne yapayım dedim. Bulgur neyin getirdim ama bulgura dedim şişkinlik verir, boş ver. Yanına şöyle arkadaşlar haşlanmış etin suyu var. Ondan
Bayılırım ben ona.
neye?
Etin suyuna.
Soğan yakacaktım da gözüm kesmedi.
Ha, erişte çorbası mı?
Yo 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 çorba değil. Kavruklayacağım, pilav gibi yapacağım dedim ya.
He.
Şehriye de güzel oluyor da. Ben böyle tel şehriyeden yapayım dedim.
Biraz dolu olsun o.
He.
Dolu olsun.
Yoruldum vallahi arkadaşlar, yemeği şeydi derken baya baya bir yoruldum canlar. Hemen onu da şöyle şuraya bir yere koymam lazım. İnşallah dökmeden sonra bir yerlere şişeye koymam lazım onu arkadaşlar, çekip de dökmem.
İnşallah.
Soğan da kavrukluyordum. Bulaşığıydı, yemeği, çamaşırdı. Vallahi Ali'nin dediği gibi iflas sokuluyor arkadaşlar. Etin suyu var ya, onun için tereyağı koymuyorum. İkisi tereyağı biraz.
Arkadaşlar bu bizim menümüz. Hem öğleye hem akşama diyen hesap.
Hem akşam aynen. Biraz daha yağ koysam mı ki? Etin yağısı da var ya.
E, o da fazla koydun mu da olmaz var ya.
Ee, ay. Acıktım ben, gözlerim yoruldu ben. Pellek pellek gidiyor arkadaşlar. Çünkü sabahtan beri vallahi hiç oturmadım biliyor musun? Çamaşırdı, yemeğiydi, bulaşığıydı derken yoruluveriyorum arkadaşlar. Eski gibi güç, kuvvet kalmıyor. Gençlik gibi olmuyor. Yoruluyor insan. Ya biraz elin kolun yoruluyor, biraz beynin yoruluyor. Değil mi Ali?
Aynen öyle.
İşte, işte de işte. Ha.
<laughs> Ne güzel diyor işte de işte.
Yani. Ama Yemin olsun kollarım sanki içine düşüyor karıştıraçtan. Ben yorulmayan biriydim, bilmiyorum. Ama hayat insanı çökertti arkadaşlar.
Olur olur o kadar.
Ama güzel koktu.
Burcu burcu.
Yakmadan şöyle bir kırmızı kırmızı kızartayım diye yine uğraşıyorum ya. İnşallah yanan yanar, yanan benden olsun, ne yapayım. Ben yanmışım, o yansa ne olacak ya. Hep öyle diyorum arkadaşlar.
Öyle mi diyorum?
Vallahi aynen öyle diyorum herifçeğiz. Altı kısık ama yine de
Pişti pişti güzel pişti.
tez pişsin değil arkadaşlar. Karabiber bolca verdim. Ya bismillah, etin suyunu da şöyle.
Etin suyundan da. Bence biraz daha su ister Hatice.
Yok yok, bu tez pişer yeter kabarır.
Tez mi şey?
Bir sefer de çamur gibi olur olmaz. Yeter.
Kabarır mı?
Tabii canım, aynı şey gibi kabarır o, yeter. Tel şey olsa biraz daha çok çiçek şehriye oluverse bunu pişeceğini ne ver ki? Eti ne ki canı ne olsun hadi.
Aynen.
Vallahi yemeği yemeden arkadaşlar buraya yemeğe koydum gittiydim. Ali de bilgisayarın başındaymış. Geldim ki tencere taşmış.
Taşmış.
Bir kanı bulaşığı yudum kaldırdım. Gördüğünüz gibi yemeğimizi de güzelce şimdi koruz. Allah daha ne versin değil mi? Yemeği. O da pişti arkadaşlar. O kabara görsün.
Pişti mi?
He.
Tamam, o da güzel olmuş.
O kabarsın. Biraz soğan. Ay kulağım çinledi. Hayır. Kulağım hayır.
Ha, şey çinletti kulağını.
He.
Selamünaleyküm.
Gel yengem, hoş
Aleykümselam birader gel.
Ne yapıyorsunuz?
geldin, sefa geldin gel. Abi yengen karnı acıktı.
Yine yemek derdi. Yengen el ayağı <laughs> açtıktan.
Ben acıktım yine elim ayağım.
Kadayıf pişirmiş yine. Oh.
Kadayıf değil yenge.
Aslında bunun kadayıf olmaz mı ya?
Olur.
Ne o?
Tel şey şehriyeden yapıyor. Böyle tel şehriyeden yaptım.
Ha. Bu ne yenge şimdi?
Etin suyu
Şehriye makarnası mı?
pilav gibi yaptım işte yengeme.
Ha.
Kabarsın etin suyu vardı.
İyi görünüyor.
Aslında içine bunun şey de güzel oluyor da tavuk mu da güzel oluyor.
Evet.
Ha.
Mısır koyabilirsin. İçine şey bezelye olabilir.
Nasıl dışarı soğuk mu biraderim?
Aynı abi.
Aynen değil mi?
İşte bir derece, yarım derece. O arada bir şey.
Tam ben de kuru soğan şey yapacağım dedim, Seyit sever. Kuru soğan. İyi. Kuru soğan güzel olur.
Sen yemiyor musun ihtiyar?
E?
Yer yine soğanı da yer.
Soğan yemiyor musun?
Soğanla bir he ara sıra yiyorum, alıştırdık kalan yavaş yavaş.
Yenge bismillah. Yengem böyle aklına geleni doldurdu yengem.
Ye tabii ya.
Karışık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Karnabahar mı?
Karnabahar da var, patlıcan da var.
Karnabahar, havuç var.
Ne ararsan hepsinden var. Sana zahmet şunlar bir.
Havuç var. Yeşil fasulye var. Sarımsağı var. Neydi onun adı? Patlıcan var. Dolaptan ne bulduysam.
Ali Usta karnabahar yiyor mu?
He, karnabahar yiyorum ya.
He yiyor.
Bu güzel oluyor.
Allah Allah.
Türlü.
Yemiyor musun sen? Sevmiyor musun?
Ya idare ediyorsun.
Geçen birader pırasa, ondan sonra havuç, ee, patates vardı pırasanın içinde.
Pırasa de iyiydi. Pırasanın içine he he dur pırasanın pardon.
Patates ondan sonra böyle karıştırdım.
Doğru doğru.
Yemek karışık oldu mu patates
Tamam.
Ondan.
pırasayı normalde yemem mesela ama
Vallahi buldum mu yine acıktım bir yiyor ki yengem. Biraz nazlanıyor, naz yapıyor da. Ama naz şey
<laughs>
Ali Usta nazlanma bak.
getirmez.
Ne bulduysan onu ye.
Aynen. Şeyi de yaptım da.
yoksa kafana kepçeyi yiyin diyorsun ha.
Ha, o kadar da değil.
Yok abi. Tencerenin başına geçer pişirirsin.
Yok, karışmıyorum o işlere.
Çok da değil değil mi?
O diyor da onu mahsus. Onu alıştırırsam her gün e, tencerenin başına geçirir.
Mahsus olur mu? Bunun içine dereotu neyim?
Ali Usta sen aslında eski aşçılardasın ya.
E, eskiden o o
Vallahi hiç görmedik ha.
Aynen bir yapsa da yesek
eskidendi.
Yenge sen gördün mü hiç aşçılığını?
der mi? Yok yengem keşke bir yapsa da yesek değil, bekliyorum da yapmıyor ya. Yengeme bekliyor.
E.
Biraz şöyle yapsa da dediği gibi büyük yes, yapsa yesek.
<laughs> O zor iş birader ya. Ol,
Neyse.
Yine de
Bahçe yeşillensin de.
olabilir. Bahçede güzel olur. Aslında bir
Ali Usta bir kazan bir kursun bakalım ne pişirecek.
güveç pişiririm. Tandır yaparım.
şey yaparsanız güveç.
Tandır mı?
He, tandır daha güzel olur.
Şu şeye tandır.
Kuzu tandır mı?
He,
Evet tandır değil.
Oo, biliyorum.
yerin altını aslında denemek lazım.
Kuyu kebabı mı?
He, kuyu kebabını.
Aman bizi üstüne yapamadık, altına mı yapacağız?
Etleri asacak. Ne bileyim beceririz.
Neyse de şey, şeyi diye pişirdim bamyayı da aslında bamya anama niyetlendim de onu bamya da az.
Evet arkadaşlar, bu da turşu suyu. Türlü Hatice'nin.
Onu anama niyetlendiydim aslında bamyayı.
Gel otur birader.
Hani böyle olmasa bilmiyorum ben bamyayı diyeyim.
Hatice Hanım kuzusunu da anana mı götüreceğim?
Ee, öyle aklıma aklıma gel ki
İstersen götüreyim. Ama geç söyledin, şimdi olmaz.
ya gider geliriz bir şey olmaz ya. Tavuklar koydum ne olacak?
Ee, bu anasına gidecek anlaşıldı birader.
He, ben şu yemekten korkuyorum, ondan korkuyorum. Bir de çorba yaparım yeniden.
Nerede şimdi? Oğlu da adam.
Kim?
Ee,
He, onu da.
Bu ne?
O istersen değil, turşu suyu koydum da ayran çalkayım mı?
turşu suyu bir tadına bak.
Ha, turşu suyu mu? Ben de çay sandım ha.
He.
Evet arkadaşlar, bugün de geldik bir videomuzun sonuna.
Yok yok. Ruka yemiyorum, vermiyorum.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur.
Rukayı hiç sevmiyorum.
Kanalımıza abone olmayı,
Nasıl?
İyi.
kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Üstünde yüzen ne onun?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Onun yüzündeki dereotu, maydanoz.
Başka videolarda görüşmek dileğiyle.